Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Final Cut'ın içerisine hazır olan yazı tipleri, geçiş efektleri nasıl eklenir bundan bahsedeceğim. Öncelikle yüklemek istediğimiz yazı tiplerini ve geçiş efektlerini masaüstüme alıyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi elimde dört adet geçiş efektim bulunmakta. Bunlardan iki tanesi hazır yazı tipi, diğer iki tanesi de geçiş efektleriyle alakalı. Geçiş efektlerinin içerisinde zoom giriş çıkışları, yatay dönüşler, aklınıza gelebilecek hemen hemen her şey bulunmaktadır. Öncelikle Final Cut'ımı açayım. İçerisinde bu efektlerin yüklü olmadığını beraber bir hızlıca göz atalım. Evet, Titles kısmında gördüğünüz gibi bu yazı tiplerim yok. Efektler kısmına geliyorum, geçişler kısmına geliyorum. Yine buraya da kontrol ediyorum. Evet, burada da yok gördüğünüz üzere. Bunlar benim kendi kullanmış olduğum geçiş efektleri, yazı tipleri ve fontlar olarak görebilirsiniz bunları. Evet, Final Cut'ımı kapatabilirim. Yapmam gereken ilk işlem, öncelikle masaüstüme bir kere boş olarak tıklıyorum ve yukarıdan git simgesine tıklıyorum. Buradan bilgisayarıma geliyorum. Bilgisayarımdan sabit diskimin olduğu sürücüyü seçiyorum. S S D olarak görünmektedir. Buradan kullanıcılara geliyorum. Buradan kendi kullanıcı adımın olduğu yere geliyorum. Aykut kısmına. Ve burada filmler isminde bir klasör olduğunu göreceksiniz. Bu filmler klasörü bizim en çok işimize yarayacak klasörlerden bir tanesi olduğu için bunu hemen sol tarafta bulunan kısma sabitlemek istiyorum. Yapmam gereken tek şey tutup sol tarafa bırakmak olacaktır bunu. Evet. Bu filmlerin içerisinde neler varmış bir göz atalım hızlıca. Final Cut içerisinde açtığımız proje şablonlarımızı burada bulabiliriz. Ve burada Motion Templates adı altında bir klasörümüz var. Evet, Final Cut arkadaşlar içerisindeki yazı tipleri, hazır geçiş efektlerinin hepsini buraya atar. Hızlıca göz atacak olursak eğer bunlara, geçişlerde evet benim kullanmış olduğum geçişleri görüyorsunuz burada. Yazı tiplerinde de yine aynı şekilde kendi kullanmış olduğum efektlerimi görebilirsiniz. Kullandığım programlar, yazı tiplerim. Evet, masa üstünde bulunan yazı tiplerimizi ve efektlerimizi yüklememiz için yapmamız gereken tek şey titles'ları titles klasörüne, efektlerimizi efekt klasörüne, geçiş efektlerimizi de geçiş klasörüne yüklemek olacaktır. Evet, hemen yazı klasörlerimi alıyorum, tutuyorum ve titles yani yazıların içine bırakıyorum. Bu kadar. Yine geçiş efektleri için geçiş efektleri klasörüme geliyorum. Masa üstündekini kopyaladım ve içerisine bıraktım. Bitti. Yapmam gereken şey bu kadar. Final Cut'ımı açıyorum şimdi. Evet, bakalım gelmiş mi? Hemen hızlı bir şekilde bir tane background ekleyelim.
Evet, yazı tiplerimiz gördüğünüz gibi gelmiş. elli adet farklı hazır şablon yazı tipimiz burada. Bir tanesini atalım, deneyelim hemen. Evet, gelelim. Gördüğünüz gibi çok düzgün bir şekilde çalışıyor. Adını değiştirelim hemen. Kendi adımı vereyim ben buna. Aykut Över diyeyim. Evet. Oynatalım. Gördüğünüz gibi hazır yazı şablonumuz oynuyor. Diğerlerine de hızlıca göz atacak olursak bunu da tutup bunun üstüne bırakalım. Onu da görelim nasıl olacak. Gayet iyi bir şekilde çalıştığını görebilirsiniz. Bunu da deneyelim. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çalışıyor. Az önceki glitch yazı tiplerimiz vardı yüklediğimiz. Bu ikincisi olandı. Onu da bunun üstüne yapıştıralım bakalım. Evet, sadece soy ismini almış bunda. Hemen ismimizi de ekleyelim. Başka bir tanesini ekleyip. Evet, bakalım buna. Aykut Över diyelim. Evet. Baştan oynatalım. Gördüğünüz gibi yazı tiplerimizin hepsi çalışıyor. Bunu da alıp başka bir tanesini daha deneyelim yine. Süresini yine uzatabiliriz oradan. Güzel. Bunların altına tabii dış sesler eklediğimiz zaman çok daha farklı etkiler yaratacaktır. Evet, yazı tiplerimiz bu şekildeydi. Sağ tarafa eklemiş olduğumuz efektlerimize, geçişlerimize bakalım bir de. Evet, gördüğünüz gibi geçiş efektlerimiz de eklendi hızlı bir şekilde. Bunları da görmenizi istiyorum. Bütün buradaki geçiş efektlerinizi hemen hemen her işinizi görecektir arkadaşlar. Dönmeler, geçişler, zoom in'ler, zoom out'lar hepsini bu klasörün içinde bulabilirsiniz. Parçalı geçişler de olsun yine aynı şekilde bulunmaktadır. Evet, geçişlerin arasında başka bir şey daha yüklemiştik. Glitch açılışları yüklemiştik, glitch efektleri yüklemiştik. Ona da bakalım hızlıca. Hemen bir tanesini tutup yazımızın başına koyalım. Bir de onu o şekilde görelim. Evet, gördüğünüz gibi istediğimiz her yerde kullanabiliriz bunları. Bunların içerisine ses efekti eklersek çok daha farklı etkiler alacağımıza emin olabilirsiniz. Hemen ben şuradan bir tane ses efekti yükleyeyim buraya. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi çok daha güzel oldu. Bunları istediğiniz gibi siz kendiniz renklendirebilirsiniz artık. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.